Yani mantıken düşündüğümüz zaman zaten olması gereken bu fep filmi ultraviyole ışığı geçirdiği için zaten Watt'ın içinde fep filmi var. Dolayısıyla neden ekran koruyucusu olmasın? Başlıyoruz. Nasıl yapacağımızı. Arkadaşlar selamlar. Şimdi fep filmini Mono X'imize ekran koruyucu yapacağız. Bunun için tabii ki gerekli olan şey ilk başta fep filmini takmadan önce ekranı çok iyi bir şekilde temizlemek, ayna gibi yapmak. Bu arada tam gözükmüyor ama bakın yani şu kısımlarda özellikle biraz lekelenmeler var. Ee, bunun için şöyle bir sıvı vardı. Hani bunu kullanacağım. Hani bu ekran temizlemek için kullandıkları bir sıvı. Fep filmi olarak da Anycubic'in orijinal fep filmi değil. Bu normal yan sanayi diyebiliriz ama e, Anycubic kadar bence daha kaliteli bile ol-, olduğunu söyleyenler var. Forumlarda okudum. Şimdi gerekli olan diğer bir şey ise Kapton tape. Açıkçası yanmaz bant diye geçiyor. Hani Türkiye'de de çok rahat bir şekilde bulunabilir bir bant. Özelliğini niye özellikle Kapton tape kullanılır bilmiyorum ama ben de aldım. Bundan koyacağım. Şimdi ilk olarak bu fep filmimizi böyle koyup ayarladıktan sonra gerekli yerlere kalemle noktaları açıp hani vatımızın oturduğu bölümlere ve şuradaki iki yer için özellikle daha sonrasında kesip ekranı iyice temizledikten sonra yapıştıracağız. Birazdan görüşürüz. Ee, şu anda noktaları gördüğünüz gibi işaretledik. Bu noktalardan kesici yardımıyla keseceğiz. Evet arkadaşlar, görüldüğü gibi e, belirlenen delikleri açtıktan sonra gayet fit. Yani şu şekilde göstereyim. Gayet net bir şekilde oldu, oturdu. Hiçbir sıkıntısı yok şu anda. Şimdi yapmamız gereken işlem ekranı tertemiz yapmak. Daha sonrasında da gördüğünüz gibi şu dış, bu iki katmanlı bir fep filmi. Bu dış katmanını söküp, yani şu anda bile bakın elimle bastırdığım zaman bastırdığım yerlerde izi çıkıyor. Yani şu haliyle bile yapışıyor. Hiç sıkıntısı yok. Şimdi bir de söktükten sonra yapıştıralım, göreceğiz. Ayrıca saç kurutma makinesi getirdim. Bu da e, şeyle alakalı. Fep filmini ekran koruyucusuna yapıştırmadan önce arasına herhangi bir toz kaçmasın diye saç kurutma makinesini çalıştırıp o tozların o bölgeden uzaklaşmasını sağlamak. Şu şekilde spreyledim. Arkadaşlar ekran görüldüğü gibi tertemiz oldu. Mikrofiber bez kullandım bu arada. Mikrofiber bez sayesinde ekranı tertemiz yaptık. Aynen.
Tamam. Böyle taktık. Tamam kanka, onu kapatabiliriz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilk şeyi taktık. Şimdi sıra kapton teypimizi
Çay koy da içelim lan. Şerif derdi çay mı yani?
şöyle.
Kahve de olur, problem değil. Gamsızsın. Yemin ediyorum gamsızsın. Ben bakarım.
Kahretsin. Arkadaşlar, kapton teypimizi şu şekilde oturttuktan sonra makas yardımıyla yapıştırıyoruz. Ben biraz uzun tuttum. Yani uzun tutmamın sebepleri var, açıklayacağım. İlk olarak sebebi reçine açıldığı zaman, dağıldığı zaman üstüne hani şuradan her yerden girme olasılığı çok yüksek diye birincisi uza-, uzun tuttum. İkincisi uzun olmasının bir diğer yanında buradan sıkıştırdığımız zaman şeyin altına gitmez. Yani diğer türlü alta gitme olasılığı çok yüksek vatın bu kısmından altına. O yüzden uzun tuttum. Şimdi bir de şöyle yapacağım. Tamam kanka, kapat. Bunlar tekrardan e, yazıcıya çalıştırma.